Merhaba arkadaşlar, sizinle bugün yeni bir oyun oynuyoruz. Traffıc Racer. Yanımda Mehmet var. O burada bağlanamadığı için sıra sıra oynayacağız arkadaşlar. Bir ben oynayacağım, bir Mehmet oynayacak. Hani sıra sıra oyuna yeni başladık. Hoş geldin Mehmet.
Hoş bulduk.
Bakalım 10.000'i geçebileceğiz mi? Hangimizin daha skoru şey olacak, yüksek. Bakalım, değil mi?
O evet. De, arkadaşlar biz önceden bir video çekmiştik. İki video çekmiştik deneme olarak. Onlar olmamıştı.
Evet.
Birisinde sesimiz duyulmamıştı önceki videolar gibi, ilk video gibi. Minecraft'taki. Öbürküsünde de arkadaşlar birazcık saçmaladı Emirhan. Yani o yüzden olmadı onlar. Biz de şimdi bu üçüncü videoyu çekiyoruz. Bu olursa bunu koyacağız.
Biraz da sesimiz kötü çıkmış yani. O yüzden de koymadık. Mehmet, bugün Hunger Games çeker miyiz ki?
Evet arkadaşlar, sürekli Hunger Games videoları da gelecek. Clash Royale gibi videolar gelecek.
Call of Duty 7 mesela.
Aynen ya. Oğlum Call of Duty 7'nin oyun ya. Çok güzel ama.
Arkadaşlar skorum kaç olacak bakalım.
Çocuğa bak, şimdiden 2 kilometre gitmiş. Aferin sana, aferin. Ensesinde çatlıyor ama. <laughs> Oğlum çocuğa bak ya, nasıl bir oynayışım var ya. Çocuklar aralardan hiç çarpmadan geçiyor. Abi bak, normalde araba otobüsten hızlı gideceğine otobüs arabadan daha hızlı gidiyor.
Aynen.
Baksana her yeri solluyor geçiyor. <laughs> Öbür videolardan daha iyi oynuyor diyecektim.
Öldüm arkadaşlar.
Çifte para alalım mı?
Hadi alalım garaja. İlk önce ana menüye gelelim, oradan garaja gidelim. Acaba alabileceğiz mi?
<laughs> Abi araba daha alamayız. Baksana.
Emin misin?
Alsak bile ben bunu istemem ki. O Şahin'e bak, Tofaş'a bak. Oy.
Alamayız. Tofaş serçe alalım mı?
Alan mı bunu?
Alalım bence.
Hadi ben bunu kullanacağım abi.
Al abi.
Oy.
Rengimiz de kırmızı şekilleri.
Şunu yapacağım.
Şimdi Tofaş'ı izleyin. Geliyor buradan.
Tofaş değil. Serçe.
Serçeymiş. Aferin.
Oo. Ay arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Ama karşıdan araba geldi. Ama karşıdan araba geldi. Bir sorun var.
Arkadaşlar Mehmet başka yanlış haritayı seçtiği için.
Aa sahi iki yere tıkladığımız zaman öyle oluyordu.
Arkadaşlar Mehmet 33 yaptı. Bakalım ben kaç yapacağım.
Sen geçersin ama.
Bu haritada hiç oynamadım.
Uf.
Karşı şeritten giydirdiler bana. Ana menü diyelim. Oyna diyelim. Oyna diyelim.
Şunu yapalım mı? Bekle bir.
Olmaz ki, para lazım.
Heh.
500 liramız yok ki. Abi al. Hangi mekan?
Bu sefer buralardan gelmiyorlar bak bak.
Evet.
Oo bak kamyonla benim rengim aynıymış. <laughs> Oh oh.
Ölüyordu arkadaşlar dediğim anda Mehmet kamyona çarptı.
Evet arkadaşlar, isterseniz bu videonun burada sonuna gelelim. Görüşmek üzere. Bay bay.
Ay.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Meğer.
Görüşürüz.